En üst seviyede yaşayan bir toplumuz. Bu derneğin 3-3,5 yıldır dernek başkanlığını yapıyorum. Sağda solda duyduğum izlenim sizlerle ilgili aşağıda Beykoz genelinde, İstanbul genelinde, diğer derneklerde ettiğimiz istişarelerde bu toplumun ne kadar güzel olduğunu sadece bizler bilmiyoruz, bizim dışımızda herkes biliyor. Bizim cenazelerimizin acılarımızı hep beraber paylaştığımızı, düğünlerimizin birlik beraberlik içinde geçtiğini, Rabbim buradaki birlik beraberliğimizi daim eylesin. Yaşadığımız bu bölgede benim gördüğüm kadarıyla çok uzun bir vaktimiz kalmadı. Metropol bir şehirde yaşıyoruz. Yarın neler olacak? Ufaktan şöyle bir analiz yapalım. Yarın burada bir arada olan insanlar, hemşeriler, akrabalar, sevgili çocuklar, yarın birbirini tanımayacak oldukları bir safhaya geleceğiz. Toplumsal olarak zaten bir sosyal çürüme yaşıyoruz. Rabbim bu birlik beraberliğimizi bundan sonraki süreçte daha önce memleketten atalarımızın gelip buraları yurt edip bizi bir arada tuttuğu gibi bizler de bundan sonraki süreçte bir arada olabilecek miyiz bilmiyorum. Ben ciddi mahiyette bu konuda çok huzursuzum. Rabbime şükrediyorum. Yani şuradaki şu güzelliği görünce, şu birlik beraberliği görünce sizlere ne kadar teşekkür etsem inanın az. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim sizlere sağlık, sıhhat versin. Ömrünüz bereketli uzun olsun. Tekrardan bayramınızı tebrik ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Ben şimdi aramızda kıymetli dernek başkanım Uğur Keleş programımıza geldi. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Yönetim olarak gelmişler Kocaeli'den. 3-5 kelamda başkanım gidecek inşallah. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Değerli başkanıma teşekkür ederim. Ben de ismim Uğur Keleş, tanıyorsunuz zaten. Gebze'de Taşlıköy Dernek Başkanıyım. Hani bizim derneğimiz Gümüşhaneliler Derneği olarak değil ama köyümüzün tek derneği. Biz de orada yine elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Köyümüzü, akrabalarımızı, büyüklerimizi seviyoruz. Bu birlikteliği aynı şekilde biz de orada yaşıyoruz. Ben de köyümüzü çok seviyorum. İnsanımızı, akrabamızı, bizim kültürümüzü, cenazelerimizi, düğünlerimizi. Ben her zaman yani hangi düğüne, hangi cenazeye gitsem bizim farkımızı görüyorum. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin bayramını kutluyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Bir de gerçekten 3,5 yıldır başkanım çıtayı yükseltiyor. Yani ben de 10 yıldır dernek başkanıyım ama onu da çok başarılı buluyorum. Görevinde de ilelebet devam etmesini bekliyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günleriniz olsun.
Başka bir şey sorabilir miyim? Buyur amca. Hasbi, Tahsin amca bir şey diyor.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Emre Bey hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar kardeşim.
Bayramlar olsun. Öne geç, önden çek beni. Hocam hoş geldin. Hayırlı bayramlar. Nasılsın? Abi seni arayacağım 2 dakika, olur mu? Alo.
Evet başkanım.
Abi hayırlı bayramlar.
Tekrar. Allah hayırlısını tekrar nasip eylesin.
Hacı amca hayırlı bayramlar. Hadi birer tane alan gitsin. Tamam siz geçin şimdi alanlar.
Alan çıksın çık.
Tamam siz alan gelin. Bak buradan da alın. Tamam gel sen gel buraya. Gel. Gel. Tamam aldım, siz alanlar gitsin. Tamam alanlar gitsin. Al Emir ben vereyim sana. Bayramınızı tebrik. Gel biraz sen Şahin dedemden al. Tamam. Al şu çocuğu şuna da ver. Gel. Al sana da ver. Bak bak. Al, al. Al o da senin olsun. Tamam geç. Tamam. Tamam geçin alanlar gitsin.
Var varsa sende de var. Geç. Alanlar geçsin. Almayanlar alsın bizden. İyi bayramlar. Kaldı mı?
Var. Kaldı mı? Almayan?
Boş çıktı.
İyi bayramlar. Üç tane tamam.